Üç yıllık bir mukaveleye imza atıyoruz.
Çaykur Rizespor Teknik Direktör Bülent Uygun'la yeniden anlaşarak üç yıllık sözleşme imzaladı. Çaykur Rizespor Teknik Direktör Bülent Uygun'la düzenlenen törende üç yıllık sözleşmeye imza attı. İmza törenine kulübün yeni başkanı Tahir Kıran ve yönetim kurulu üyeleri katıldı. Başkan Tahir Kıran sözleşmenin formalite olduğunu ve Bülent Uygun'un boş mukaveleye imza attığını dile getirdi.
Üç yıllık bir mukaveleye imza atıyoruz. Gerçi bunlar biraz formalite. Bülent Hocam zaten bana boş mukaveleye imza atmıştı. Aramızda e, kağıdın çok önemi yok. Onunla olan dostluğumuz, kardeşliğimiz farklıdır bizim. E, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bülent Uygun ise aralarındaki sözleşmenin bir gönül sözleşmesi olduğunu söyleyerek şunları kaydetti.
Aramızdaki abi kardeş ilişkisi, bir baba oğul ilişkisi ya da bir dost ilişkisi kadar önemli bir ilişkimiz var. Birbirimize olan sevgimiz ve muhabbetimiz çok fazla. O yüzden tabii ki sözleşmenin bir anlamı hiçbir zaman olmadı. Olmayacak da. Ee, bizim aramızdaki sözleşme gönül imzası.